Çorba tabaklarımız da tamam herhalde.
Şöyle yaptım bak.
Artık sen diz yani.
Yıkadım.
Ha biliyorsun ha.
Aha.
Şahane, çok güzel.
Hepsini yıkadım.
Tam bizlik değil mi?
Aha süper. Kaseler çok iyi olmuş.
Ne dediler biliyor musun bana?
Ha.
Biz bir Altar'la bir konuşmamızda ben demişim ki Altar'a kahvaltıyı bırak sen hazırlama Kaan hazırlasın.
Bana mı?
Ha bana da söylediler abi onu. Öyle bir şey yok biliyorum.
Ha ben sana demişim öyle bir şey.
Ne zaman dedin?
Öyle bir şey yok.
Ne zaman demişim? Bu
Hı, benim kahvaltım ben. Tabii. Dila o bölümleri izleyememiş.
Mısırlı yumurta.
He?
Mısırlı yumurta.
Mısırlı yumurtayı ilk defa görüyorum.
Mısırlı yumurta hiç yemediniz mi?
Yok.
Bir sen de yedim.
İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı.
Aha.
Tabii ki. Fevkaladenin fevkinde değil miydi o?
Çok iyiydi. Organizasyonda ben hiçbir şey yemedim ya.
Ben de yiyemedim ha. 220 gündür yiyeceğim diye diye.
Altar.
Bir şey yiyemedim.
Neyden mumluk yapabilirim Altar? Değişik bir şey olsun.
Bunu çok yapan oldu ya.
Kartondan. Farklı bir şey olsun ama.
Kartondan mumluk olur mu? Yanıcı madde.
Ha? Neyden yapalım?
Kağıt.
Neden yapayım? Özel bir taşını isteyeyim mi onun? Özel taş.
Onu da sen düşün Kaan.
Mum yapacaksın.
Ha. Mumluk mum. Kadın, yani bayanın biri istedi. Senden özel istiyorum dedi.
Bir tane yap yolla hanımefendi. İsmini adresini alsaydın.
Yollayayım yollayayım. Ha al yazdım.
Bugün çok güzeldi ya. Çok hoşuma gitti.
Evet. Arada da organizasyonlar olacak galiba.
Utopya şahane. Olacak tabii ki. <coughs> Yarın var organizasyon.
Aa, akşam mı mangal mı?
Tabii. 15 kişilik kahvaltı.
Sabah sabah kahvaltı.
Aa, süper.
Sizin haberiniz yok. Sürpriz size.
Benim var benim var.
Süper.
Size söylemeyecektik yani sürpriz olsun diye de. Bugün misafirler şey yaptı.
Ha, oldu.
Çarşamba da varmış Altar. Hiç söyle hiç vallahi Altar ha.
Bugün günlerden ne?
Bugün bize
Pazar.
Seni gidi Mesut Özil seni.
gidiyoruz ya.
Seni gidi Mesut Özil seni seni seni.
Selin sağ olsun ya, geldi bak bileklik taktı bana, bileklik getirmiş. Ben normalde bileklik mileklik böyle şeyler takmıyorum da.
Ben de istemem.
Kızcağız taktı şimdi. Ne yapayım ya? Biliyorsunuz genç kızları kıramıyorum. <laughs> Dila'ya bak ya.
Ben şu lavaşı yiyeyim ya.
Nasıl davul çaldım ama? Ütopya adama neler yaptırıyor. Bak hayatımda ilk kez davul çaldım. Bundan sonra Ramazan'da davulcuyum ben. Nasıl çalıyorum bir de dans falan ediyorum. Davul da bayağı büyük bir şeymiş ha.
Tabii canım abi kolay bir şey değil.
Hoca şey. Bir de o elektronik davul muydu anlamadım. Üstüne tuşmuş vardı biliyor musunuz?
Bir baklava daha.
Aa, elektronik onlar.
Bana bak Kaan. Bunlar yallah.
Dıngıdı dıngıdı çaldım davulu valla.
Yallah yani 20 gün oldu.
Halay başı oldum, davulcu oldum.
Onlar ya şey oylama bitsin, oylamadan sonra burayı.
Tamamen baştan aşağı.
işte bu aramızda böyle bu tür konuşmalar dışarıda çarpıtılarak başka bir şekilde geliyor Kaan'ım.
Ben inanmıyorum. Senin öyle bir şey diyeceğine inanmıyorum abi.
Tamam ha sen ben zaten ben demişsem bile o söyleme şeklim benim, tamam mı?
Ben fark etmedim yani.
Ha başka şekildedir hani.
Fıtratını başka yöne.
Ya bırak hani Altar'ı sen bırak da Kaan yapsın.
Abi.
Böyle olmuştur hani. Sen ne bir de şöyle vardır. Altar sen ne uğraşıyorsun, bırak Kaan çalışsın. Böyle hani söyleme tarzı böyle baskı oraya vurgulayarak böyle ha.
Ben severek hazırlıyorum ama.
He?
Ya bir haftadır severek hazırlıyorum kahvaltıyı.
Ya belki bu muhabbet değildir.
Ben duymadım
Başkadır. Tam
Ya Altar ya.
abi.
bilmiyorum şimdi.
Yok ben böyle şeylere takılmam
<laughs>
Zaten ben de
ya.
Ben de işte bana da söylediler de ondan.
hatırlayamıyorum şimdi hani. Hatırlayamıyorum şimdi ben de.
İnan bak o Selin Kuretülen'le konuştuğum muhabbetini bana söylemiş, ben pek hatırlamıyorum yani.
Onu ben hatırlayamıyorum.
Böyle şeylere çok şey yapmıyorum, takılmıyorum ben.
Akan, Altar sen bırak kahvaltıyı.
Bizim misafirlerimiz söyledi.
Selin kim ya?
Ha bana söylediler hani. Hatta böyle bir şey söylemişim diye sen.
Ne?
Ya.
Dedim demişimdir, hatırlamıyorum şimdi. Demişimdir, dememişimdir, tam bilmiyorum şimdi.
Gülay Gülay.
Selin diyor bu.
Sen Kaan, sen tanıyorsun kardeşim beni ha.
Abi. Murat abi. Sen o ben hiçbir zaman sana ona inanmıyorum abi. O gün bana söylediğin lafı hiçbir zaman darılmadım.
Ha.
Sen benim abimsin.
O günkü söylediğim zaten
Biliyorum biliyorum. Biliyorum abi. Benim uyandırış o. Uyandırış.
o ne olduğunu sen iyi biliyorsun kardeşim onu ha.
Anlıyorum abi. Anlıyorum. Uyandırış o. Uyandırış.
Dışarılardan böyle hani tepkiler falan
Uyandım.
Bir dakika.
gelebilir işte Murat hani
Ya Altar bir dakika dur şimdi.
Var ya ya omlet gibi
Murat böyle konuştu senin hakkında böyle söyledi falan.
Altar bir hafta kahvaltı hazırlıyormuş hazırlıyor.
yapıyor konuşmalarını.
<laughs>
Uyandırış.
Ben bırak kahvaltıyı, ben hatırlamadım Altar'ım.
Tam uyanış.
Sen hatırladıysan sen de söyle ama tamam ben hatırlamadım böyle bir şey
Yok abi hatırlamadım.
Sen o mevzuyu mu diyorsun?
dediğimi. Belki demişimdir canım
Kaan.
Yok abi ben senin
kardeşim.
Şurada Murat abi bir şey söyledi.
dediğine takılmam. Bana gelse bile
Onu mu
Tabii tabii
takılmazdım.
diyorsun?
tabii tabii.
Benlik bir şey yok yani.
Tabii. Altar hazırlamaz kahvaltıyı, ben hazırlarım.
Ne takılacağım?
Semih hazırlar, kim hazırlar?
Kim bulursa hazırlasın. Uyanıyorum ben mesela.
Tabii tabii. Kimin içinden gelirse kahvaltıyı o hazırlar.
Geliyorum, elimi yüzümü dişimi fırçalarım, geliyorum. Baktım kimse yok, ben hazırlıyorum öyle.
Ne sen bize kahvaltı hazırlamak zorundasın, ne Altar kahvaltı.
Tabii yani ben bir haftadır
Ama herkes
O gün sen bana başka türlü evet abi.
zevkine yapıyorum.
Biliyorum, anladım ben onu anladım.
herkes burada tamam mı, böyle gönülden yapıyor zaten bu işi. Sen zorunlu değilsin.
Tabii canım yani.
Sen de burada bir yarışmacısın.
Gönülden yapıyorum abi.
Bu kız da burada bir yarışmacı.
Canı gönülden yapıyorum.
Beni görmedin mi?
Bize buraya
Omletin içine aşk katıyorum ya.
yani bu
Mısır attım.